Arkadaşlar merhaba. 2 gündür arabamla uğraşıyordum. Dün yıkama işlemimi yaptım. Yıkamada Kärcher marka K2 modelini kullanıyorum. Köpük makinesi olarak da yine yurt dışından getirmiş olduğum bir tane köpük makinamız var. Bu da makineyle uyumlu bir parça. Arabamızın wax uygulamasını yaptık. Şöyle genel bir görüntü göstereyim. Etrafını tamamen dolaşmama gerek yok. Diğer tarafta aynen böyle. Şimdi wax uygulamasını yapmadan önce arabayı güzelce temizlemiştim dün. Ardından alkolle bir temizlik yaptım. Şunun içinde alkol var. Alkolle bir temizlik yapıyorsunuz. İPA diye geçiyor o alkolün ismi. Ardından kille temizlik yaptım. İçinde kil var. Kili kullandım. Yine bir tane spreyin içine su koymuştum. Suyla sürekli uygulama yaptım. Yine böyle mikrofiber bezlerim var. Bu mikrofiber bezlerin özelliği kenarlarının olmayışı. Kenarları yok bunların. Şöyle göstereyim. Kenarsız mikrofiber bezler. Wax olarak da şöyle bir ürün var. Profesyonel bir üründür. Fusso 99 diye geçer ismi. Bunun hem koyu renkli arabalar için olanı var, hem de açık renk arabalar için var. Benim kullandığım gördüğünüz gibi zaten açık renk. Diğerinin ambalajını zaten koyu renkler için siyah yapmışlar. Bir tane uygulama pedimiz var. Bu uygulama pediyle uyguluyorsunuz. Bunun özelliği şöyle. Küçük alanlara yapıyorsunuz. Çok büyük alanlara yapmamanız gerekiyor. Ve küçük küçük alanlarda uygulayarak devam ediyorsunuz. Uygulama tekniğini de kısaca göstereceğim çok basit bir şekilde. Wax'ı aldıktan sonra dairesel hareketler yapıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra yatay hareketler yapıyorsunuz. Ardından da diğer yönde hareketlerinizi yapıyorsunuz. Bunun ismi çaprazlama oluyor. Çaprazlama bir işlem yapmış oluyorsunuz ve tamamen bir kaportayı yedirmiş oluyorsunuz. Ve o alanda yaklaşık 12 dakika bekledikten sonra normal bezinizde silme işlemi yapıyorsunuz. Ve aynı zamanda da bu parlatma işlemi olmuş oluyor.
Uygulamayı yaptıktan sonra bu neye yarayacak? Arabanızın kirlenmesi bile gecikecek, onu söyleyeyim. Arabanız toz tutmayacak. Kirlendiğinde çok daha kolay yıkanacak. Böyle bir özelliği var. Kuş pisliklerinde çok etkili. Kaportayı yakmasını engelliyor. Böyle bir özelliği daha var. Asıl size göstermek istediklerimden bir tanesi wax uygulamasında. Şimdi bu alanı da görmüş oldunuz. Bayağı bir parladık. <laughs> Ben bile şaşırdım şimdi. Bu kadar beklemiyordum. İşin esprisi, daha önceki arabalarımda da aynı şekilde sonuç aldım. Size asıl göstermek istediğim şu. Suya dikkat edin. Gördüğünüz gibi suyun akışı çok hızlı bir şekilde hiç tutunmadan kaportada hiç kalmıyor. Anında gidiyor. Şurada da göstereyim. Gördüğünüz gibi anında kayıp gidiyor ve beklemiyor hiç. Burada da göstereyim size. Sanıyorum bütün etkisini anladınız. Yani bu bile yeterliydi bir görüntü. Şurada da göstereyim. Şöyle geniş dökeceğim. Bir daha şöyle geniş dökeyim. Sanıyorum ne işe yaradığını şimdi daha iyi anladınız. Şundan büyük keyif aldım. Yağmur yağdığında da bu etkiyi görüyorsunuz.